Evet. Ahmet, şu an neredesin?
Ama mutlu. Ertesi saat bir el olacak.
Erdiş nasıl bir yerdir?
Valla bilemiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz.
Başka?
Sorunu sor ama soru sormadın ki.
Soru sormadı ki.
Erkek gece ve nasıl olacak?
Erdiş'teki kentsel proje nasıl olacak?
Onu da Allah bilir.
Allah beni.
En güzeli.
En güzeli. Erkek, erkek, erkek.
Bence de abi.
Yapmayın, köpek bardak yapacağım.
Evet baba abi. Evet. Hoş geldiniz. Vahap abi, adama cevap versene, kamera çekiyoruz. Adam sana soru soruyor bak.
Efendim Ahmet.
Sorunu sor.
Erkek, erkek gece ve nasıl bir şey?
Erdiş'teki kentsel proje nasıl bir şey? Çek, video arayayım, ona göre konuş. Tamam mı?
Vallahi biz bu konuyla ilgili pek bilgi sahibi değiliz.
Erkek, erkek.
Hangi konu bakımından?
Ercan sen söyle. Erdiş'teki proje hakkındaki bilgilerinizi söyler misiniz Ercan abi? Adam eli mikrofonu ağzına sokacak Ercan. <laughs>
Ne konu bakımından?
Cevap ver, adam video çekiyor abi.
Abi ben gittim Allah'a
Nereye bir otur beraber kalkacağız. Dur adam çekimini bitirsin. Adam Ankara'dan gelmiş burada çekim yapıyor.
Çok
Hiç adamın lafı.
Hoşça kal çekim.
Sen bana sor bir de abi.
O çok ha.
Bana sor.
Hasan bir şey değilse.
Nereye var yani? Evet, ne soru sorunuzu sorun bakalım.
Erkek gece ve nasıl bir şey?
Kentsel proje çok güzel uygulanırsa çok güzel bir şey olacak.
Evet.
Erdiş güzel olacak inşallah. Sizce nasıl olacak?
Güzel olacak, iyi olacak.
İnşallah.
Amanın olacak, amanın.
Evet, çok.
Ne konu bakımından?
Ama ne içme ne belli onun belli bilemiyorum.
Evet, ben de bilemiyorum ama buralara